Galatasaray anlaşmayı KAP'a bildirdi. Galatasaray'da mali çalışmalar büyük bir titizlikle devam ediyor. Türkiye'de açık ara en çok sponsora sahip takım olarak öne çıkan Sarı Kırmızılılar, Avrupa maçlarında geçerli olmak üzere forma kol sponsorluğu anlaşması imzaladı. Her ne kadar sponsorluk gelirleriyle dünya devi Real Madrid'le yarışamayacak olsa da Sarı Kırmızılılar halihazırda Eflatun Beyazlılarla birlikte Avrupa'nın en çok sponsora sahip üçüncü takımı konumunda. Real Madrid sponsorluk gelirleriyle bir yılda üç yüz milyon euro elde ederken Galatasaray elli üç milyon euroluk bir sponsorluk gelirine sahip durumda. Sponsorluk geliri bakımından Türkiye'de açık ara lider olan Galatasaray'ın Avrupa'daki dev rakiplerine yetişmesi ise şimdilik zor görünüyor. Galatasaray'a İtalyan sol bek. Galatasaray transferde rotayı İtalya'ya çevirdi. İki sezondur sol bekten istediği performansı alamayan Buruk yönetime raporunu sundu. Hem Avrupa'da hem de ligde fark yaratabilecek düzeyde bir bek isteyen Sarı Kırmızılılar aradığı futbolcuyu buldu. Galatasaray'ın devre arası transfer dönemi için istediği oyuncu Leonardo Spinazzola. Yıldız oyuncunun takıma katılması için tüm şartlar zorlanacak. Son iki sezonda Patrick Van Aanholt, Adil Kukbe, Emre Taşdemir, Dubois, Angelino ve Kazımcan Karataş gibi isimlerden istediği verimi alamayan Okan Buruk, Leonardo Spinazzola'yı özel olarak istiyor. Galatasaray yönetimi sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Spinazzola ile devre arası görüşecek. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan Spinazzola ile anlaşma sağlanırsa oyuncuyla üç buçuk yıllık sözleşme imzalanacak. Galatasaray'da Wout Weghorst sesleri. Galatasaray'da Mauro Icardi'yi yedeklemesi beklenen Bakambu ve Halil Dervişoğlu da bekleneni veremedi. Cimbom devre arasında Bakambu ile yollarını ayırıp Hoffenheim'da kiralık oynayan Wout Weghorst için girişimlere başladı. otuz bir yaşındaki golcünün bonservisi Burnley'de bulunuyor. Hollandalı oyuncu Galatasaray'a gelmeye hazır. Weghorst daha önce Beşiktaş'ta forma giydiği için Türk futbolunu yakından tanıyor. Okan Buruk da bu sebeple Weghorst'u Icardi'yi yedekleyecek en uygun isimlerden biri olarak görüyor. Hollandalı oyuncunun menajeri geçtiğimiz günlerde oyuncusuna Galatasaray'ın ilgisi olduğunu belirtmişti. Wout Weghorst geçtiğimiz sezonun ilk yarısında Beşiktaş'ta kiralık olarak forma giydiği on sekiz maçta dokuz gol atıp dört de asist kaydetmişti.
Galatasaray'a bir çilek transferi daha. Oyun planında genellikle Lucas Torreira'yı ön alan baskısına gönderen ve arkasındaki boşluğu Kaan Ayhan'la dolduran Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk buraya yapılacak iyi bir transferin takıma seviye atlatacağını düşünüyor. Her ne kadar klasik bir sekiz numara için arayışlar sürse de Arsenal'le yollarını ayırmaya hazırlanan ve Fenerbahçe'nin listesinde olan Thomas Partey'in bir fırsat transferi olarak ortaya çıkması rotanın İngiltere'ye çevrilmesini sağladı. İngiliz devinin iki bin yirmi yazında Atletico Madrid'den elli milyon euroya transfer ettiği Partey, bu sezon forma bulmakta zorlanıyor ve tarafların yolları ayırması gündemde. otuz yaşında bir seksen beş boyundaki defansif orta sahanın Galatasaray'a gelmesi durumunda Torreira'nın ön alan baskısında daha da etkili olacağı düşüncesi hakim. Bunun da ileri uçtaki hücumcuları rahatlatacağı ve atak devamlılığının sağlanacağı öngörülüyor. Galatasaray'dan Emil Breivik hamlesi. Sarı Kırmızılılar Molde'nin yirmi üç yaşındaki orta sahası Emil Breivik'in peşinde. Galatasaray yaz döneminde de yirmi üç yaşındaki futbolcu için girişimlerde bulunmuş ancak bir sonuç alınamamıştı. Geçtiğimiz günlerde tekrar temas kurulan Norveçli futbolcu Cimbom'a yeşil ışık yakınca transfer gündemi yeniden hareketlendi. altı, sekiz ve on numara pozisyonlarında görev yapabilen ve her iki ayağını da etkili kullanabilen Breivik için kısa süre içinde pazarlık süreci başlatılacak. Güncel piyasa değeri dört milyon euro olan Breivik oyun stiliyle Real Madrid'in ünlü orta sahası Luka Modric'e benzetiliyor. Molde ile Aralık iki bin yirmi beşe kadar kontratı bulunan genç yetenekle anlaşma sağlayan Sarı Kırmızılılar, Norveç ekibini de ikna ederek Breivik'le beş buçuk yıllık sözleşme imzalamak istiyor. Torreira İngilizlerin kıskacında. Galatasaray'ın süper dinamosu Lucas Torreira'ya gelen tekliflerin ardı arkası kesilmiyor. Geçtiğimiz yaz transfer sezonunda Lazio'nun on sekiz milyon eurolara kadar çıkmasına rağmen transferini bitiremediği Yıldız Uruguaylı için bu kez de İngiliz devi Manchester United devreye girdi. The Sun'da yer alan habere göre Kırmızı Şeytanlar Lucas Torreira transferi için kırk beş milyon euroyu gözden çıkardı. iki bin yirmi iki yazında Arsenal'den transfer edilen Torreira'nın Galatasaray'la iki bin yirmi altı yazına kadar kontratı bulunuyor. Peki sizce Galatasaray kırk beş milyon euroluk bedeli kabul ederek Torreira'yı bırakmalı mı? Zira bu transfer gerçekleşirse Türk futbol tarihinin en pahalı transferi olacak. Üstelik kırk beş milyon euro Galatasaray'ın borcunun yüzde yirmi beşini tek başına kapatabilecek bir meblağ. Yine de Torreira kalsın diyenler videoyu beğensin.
Galatasaray'dan Niguez hamlesi. Galatasaray'da orta saha arayışı doğrultusunda kış transfer sezonu çalışmalarında flash bir isim gündeme geldi. Sarı Kırmızılıların Atletico Madrid forması giyen Saul Niguez için devreye girdiği öğrenildi. İddiaya göre Galatasaray yönetimi yirmi dokuz yaşındaki İspanyol futbolcunun bonservisini altı milyon euro önerdi. Atletico'nun da Galatasaray'ın teklifine sıcak baktığı ifade ediliyor. Orta alanda iki yönlü olarak görev yapabilen Niguez'in Cimbom'a yeşil ışık yaktığı da gelen haberler arasında. Saul Niguez'in güncel piyasa değeri on milyon euro olsa da İspanyol yıldız bir dönem doksan milyon euroları bulan değeriyle dev kulüplerin gözdesi haline gelmişti. Galatasaray'ın hedefi de tıpkı Mauro Icardi'de olduğu gibi Niguez'i yeniden Avrupa futbol sahnesinin yıldızlarından biri yapmak. Kariyerini Premier Lig'de ve Chelsea'de forma giyen yirmi dokuz yaşındaki futbolcu için devre arası transfer döneminde şartlar zorlanacak. Galatasaray'a Sergio Oliveira piyangosu. Galatasaray devre arası transfer dönemi için orta saha transferine öncelik verirken ilk on birdeki yerini kaybeden Sergio Oliveira'ya da transfer teklifleri gelmeye devam ediyor. Son dönemde kesenin ağzını ardına kadar açan ve dünya futbolunun dev isimlerini fahiş fiyatlarla kadrosuna katan Suudi kulüpleri, daha önce de isteyip alamadıkları Portekiz yıldız Oliveira'yı kış transfer döneminde bitirmek istiyor. Portekiz basınında çıkan haberlere göre Galatasaray'la iki buçuk yıllık daha sözleşmesi olan ve Sarı Kırmızılılardan senede iki milyon yedi yüz elli bin euro net maaş alan Sergio Oliveira için Araplar kesenin ağzını açtı. Habere göre Galatasaray on milyon euro bonservis ödemeyi planlayan El Nasır, Oliveira için de yıllık yedi buçuk milyon eurodan üç buçuk yıllık kontrat vermeye hazır. Türkiye'deki kaynaklar henüz bu rakamları doğrulamasa da Oliveira Arabistan bölgesinden ciddi taliplerin olduğu biliniyor.